Bitirebilirsek kovan aktaracağız. Güneş battı. İki gün önce arılar istediğimiz şeye gelmiyordu. Şimdi de maşallah çözelendi hepsi. Bazı peteklerin altlarını şöyle yapıyoruz ki işler hızlandı. Bizde eleman yok. Çalışacak edecek kimsecikler yok. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Güzel günlük atılmış. iki üç gündür gelen bal, polen öyle böyle değil. Yani Akdeniz Akdeniz olmaya başladı. Müthiş bir faaliyet var. Bunu artık kaç gün açamayız bilmem.